Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere Alize'nin Baby Best olan güzel ipiyle güzel bir bebek battaniyesi çalışması anlatımını yapacağım. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Abonelik ücretsizdir. Beğenerek, paylaşarak destek olmayı unutmayın lütfen. Öncelikle şöyle ipimi aldım ve iki buçuk milim olan tığım ile örgüme şöyle başlıyorum. Bebek battaniyenizin ölçüsünü kaç santim istiyorsanız, yani doksan santim istiyorsanız doksan santim zincir çekin. Eğer yetmiş santim istiyorsanız yetmiş santim şöyle zincirler çekin. Bunun için yumak sayısı da bu model için arkadaşlar bu kalınlıktaki tığ ve bu kalınlıktaki bir ip ile doksan santim için dokuz on yumak ip gidecektir. Şöyle ben modelim için bir miktar zincirimi şöyle çektim. Tığın başına aldım. bir, iki, üç, dört. Battım. bir, aynı yuvaya batıyorum. iki, tığın başına aldım. Aynı yuvaya battım. üç. Başındaki zincirle beraber toplam dört tane trabzan oldu. bir, iki, üç, dört. Dördüncü yuvaya battım. Sık iğnemi yaptım şöyle. bir, iki, üç zincir çektim. Tığın başını aldım. Yuvaya batıyorum tekrar. iki, üç, dört. bir, iki, üç, dört. Battım. Sık iğne. Tekrar üç tane zincir yuvaya battım. Tekrar bir, iki, üç. Başındaki zincirle beraber toplam dört tane oluyor. bir, iki, üç, dört. Battım. Sık iğne. bir, iki, üç. Yuvaya battım. bir, iki, üç. Şimdi sonuna geldiğimizde battaniyemizin sık iğne ile sıramızı şöyle kapatıyoruz.
Modelle başladık. Sık iğne ile sıramızı bitirdik. Dönerken şöyle bir, iki, üç tane zincir çektim, yönümü çevirdim. Tekrar tığın başını aldım. Hemen sık iğne yuvasına batıyorum. bir, iki, şöyle üç. Tekrar şu hemen zincirin yuvasına batıyorum. Sık iğne. üç tane zincir. Hemen yuvaya tekrar üç trabzan. Tekrar hemen şu zincirli olan yuvaya batıyorum. Tekrar sık iğne. üç tane zincir yuvaya battım. Tekrar bir, iki, üç. üç tane trabzan yaptım. üç tane zincir. Tekrar yuvaya batıyorum. bir, iki, üç. En son şöyle dördüncü olan trabzanın tepesine batarak sık iğnemi yapıyorum. Hemen diğer rengimi aldım. Renk değişikliğini her iki sırada bir yapıyorum. Eğer tek renk yapacaksanız veya bir batik bir yün ile örecekseniz de böyle ip kırmadan da devam edebilirsiniz. Artan ipleriniz varsa da her iki sırada bir değiştirerek tamamlayabilirsiniz. Şöyle tığın başını aldım. Sık iğne yuvasına battım. iki, üç, dört. Hemen şu zincirli olan yuvaya battım. Sık iğne. Tekrar. Ve tekrar tekrar bu şekilde arkadaşlar sıramızı ilerletiyoruz.
Ve en son yine sık iğnemi yaparak sıramı bitiriyorum. üç zincirimi çektim ve yönümü şöyle çevirdim. Tığın başını aldım, yuvaya batıyorum. iki, üç, dört. Arkadaşlar bu şekilde yaparak sıramızı tamamlıyoruz. Ben şimdi şöyle şuraya kadar tamamlayayım. Sonrasında kenar tığlamasını göstereyim. Arkadaşlar şöyle battaniyenizi bitirdiniz sayalım şöyle. Ben yine bu renkle devam edeceğim. Kenar tığlaması için battaniyemizin modelinden devam edeceğim. bir, iki, üç zincirimi şöyle çektim. Hemen yuvaya batıyorum tekrar. bir, iki, üç. Bu sefer sayısını bir tane arttırıyorum. dört. Başındaki zincirle toplam beş. Şimdi hemen şu benim en son bakın sarı olan şu tam tepeye batıyorum. bir, iki, üç. Tığın başını aldım. iki, üç, dört, beş. Dönüyorum. Sık iğne. Tekrar üç tane zincir, tığın başını aldım. Yönümü çevirdim. iki, üç, dört, beş. beş tane arkadaşlar yapıyorum başındaki zincirle. Hemen bakın noktaya batıyorum. Yuvanın sık iğne, üç zincir, tekrar yuvaya batıyorum. iki, üç, dört, beş. Sık iğne. üç tane zincir. Tekrar yuvaya batıyorum. iki, üç, dört, beş. Yani buradaki sayıyı arttırdık, beşi çıkardık. Sık iğne. Bu şekilde battaniyenizin kenar tığlanmasını tamamlayabilirsiniz. Tamamladıktan sonra bitirebilirsiniz. Bu şekilde arkadaşlar dört bir etrafını böyle yarım yelpazeler yaparak bitiriyoruz. Benim şöyle daha öncesinde hazırlamış olduğum şöyle modelimi göstereyim. Ben burada artan iplerim vardı arkadaşlar. Artan iplerimi bu şekilde kullandım. Bakın kenarında yine aynı şekilde yaptım. Göstereyim şöyle. Herkese çok teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Abonelik ücretsizdir. Beğenerek, paylaşarak destek olmayı unutmayın. Bir dahaki örgülerde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.